Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismi Subhanahu aziz muhterem kardeşim. Evvela zatınızın bir risale kadar cami ve uzun müdakkikane hararetli mektubunuzu kemali merakla okudum. Peşin olarak size bunu beyan ediyorum ki Risale-i Nur'un üstadı ve Risale-i Nur'a Celutiye kasidesinde rumuzlu işaretiyle pek çok alakadarlık gösteren ve benim hakaiki imaniyede hususi üstadım İmam Ali radıyallahu anh, İmam Ali'dir radıyallahu anh ve "Kul la es'elukum aleyhi ecren ilel meveddete fil kurba" ayetinin nasıyla Ali Beyt'in muhabbeti Risale-i Nur'da ve mesleğimizde bir esastır. Ve Vehhabilik damarı hiçbir cihetle Nur'un hakiki şakirtlerinde olmamak lazım geliyor. Fakat madem bu zamanda zındıka ve ehli dalalet ihtilaftan istifade edip ehli imanı şaşırtıp ve şairi bozarak Kur'an ve iman aleyhinde kuvvetli cereyanları var. Elbette bu müthiş düşmana karşı cüz'i teferruata dair medar ihtilaf münakaşaların kapısını açmamak gerektir. Hem ölmüş insanları zemmetmeye hiç lüzum yok. Onlar dar-ı ahirette mahalli cezaya gitmişler. Lüzumsuz zararlı onların kusurlarını beyan etmek emrolunan muhabbeti Ali Beyt'in muktezası değildir ve lazım da değildir diye ehl-i sünnet ve cemaat sahabeler zamanındaki fitnelerden bahis açmayı men etmişler. Çünkü Vakay Cemel'de Aşere-i Mübeşşere'den Zübeyir radıyallahu anh ve Talha radıyallahu anh ve Ayşe-i Sıddıka radıyallahu anha bulunmasıyla ehl-i sünnet ve cemaat o harbi içtihat neticesi deyip Hazreti Ali radıyallahu anh haklı, öteki taraf haksız fakat içtihat neticesi olduğu cihetle affedilir derler. Hem Vehhabilik damarı hem müfrit rafizilerin mezhepleri İslamiyet'e zarar vermesin diye Sıffin Harbi'ndeki bağilerden de bahis açmayı zararlı görüyorlar. Haccac Zalim Yezid ve Velid gibi heriflere ilmi kelamın en büyük allamesi olan Sa- Sadeddin Taftazani Yezid'e lanet caizdir demiş fakat lanet vaciptir dememiş. Hayırdır, hayırdır ve sevabı vardır dememiş. Çünkü hem Kur'an'ı hem peygamberi hem bütün sahabelerin kutsi sohbetlerini inkar eden hadsizdir. Şimdi onlardan meydanda gezenler çoktur. Şer'an bir adam hiç melunları hatıra getirmeyip lanet etmese hiçbir zararı yok. Çünkü zem ve lanet ise medih ve muhabbet gibi değil, onlar amel-i salihte dahil olamaz. Eğer zararı varsa daha fena. İşte şimdi gizli münafıklar Vehhabilik damarıyla en ziyade İslamiyet'i ve hakikat-ı Kur'aniyeyi muhafazaya memur ve mükellef olan bir kısım hocaları elde edip ehli hakikati Alevilikle itham etmekle birbiriyle birbiri aleyhinde istimal ederek dehşetli bir darbeyi İslamiyet'e vurmaya çalışanlar meydanda geziyorlar. Sen de bir parçasını, sen de bir parçasını mektubunda yazıyorsun. Hatta sen de biliyorsun, benim ve Risale-i Nur'un aleyhinde istimal edilen en tesirli vasıtayı hocalardan bulmuşlar.
Şimdi Haremeyn-i Şerifeyn'e hükmeden Vehhabiler ve meşhur dehşetli dahilerden İbn-i Teymiye ve İbnül Kayyım-ül Cevzi'nin pek acip ve cazibedar eserleri İstanbul'da çoktan beri hocaların eline geçmesiyle hususan evliyalar aleyhinde ve bir derece bid'alara müsaadekar meşreplerini kendilerine perde yapmak isteyen bid'alara bulaşmış bir kısım hocalar sizin muhabbeti Âl-i Beyt'ten gelen ve şimdi izharı lazım olmayan içtihadınızı vesile ederek hem sana hem nur şakirtlerine darbe vurabilirler. Madem zemmetmemek ve tekfir etmemekte bir emri şer'i yok. Fakat zemde ve tekfirde hükmü şer'i var. Zem ve tekfir eğer haksız olsa büyük zarar var. Eğer haklı ise hiçbir hayır ve sevap yok. Eğer haklı ise hiç hayır ve sevap yok. Çünkü tekfire ve zemme müstahak hadsizdirler. Fakat zemmetmemek, tekfir etmemekte hiçbir hükmü şer'i yok, hiçbir zarar da yok. İşte bu hakikat içindir ki ehli hakikat başta eimme-i erba ve ehli beytin eimme-i isna aşer olarak ehli sünnetin mezkur hakikate müstenit olan kanunu kutsiyeyi kendilerine rehber edip İslamlar içinde o eski zaman fitnelerinden medar bahis ve münakaşa etmeyi caiz görmemişler, menfaatsiz zararı var demişler. Hem o harplerde çok ehemmiyetli sahabeler nasılsa iki tarafta da bulunmuşlar. O fitneleri bahsetmekte o hakiki sahabelere Talha radıyallahu anh, Zübeyir radıyallahu anh gibi aşere-i mübeşşereye dahi tarafgirane bir inkar, bir itiraz kalbe gelir. Hata varsa da tövbe ihtimali kuvvetlidir. O eski zamana gidip lüzumsuz zararlı şeriat emretmeden o ahvalleri tetkik etmek, etmekten ise şimdi bu zamanda bilfiil İslamiyet'e dehşetli darbeleri vuran ve binler lanete nefrete müstahak olanlara ehemmiyet vermemek gibi bir halet, mümin ve müdakkik bir zatın vazife-i kutsiyesine muvafık gelemez. Hatta Sabri ile küçücük münakaşanız hem Risale-i Nur'a hakaik-i imaniyenin intişarına ehemmiyetli bir zarar verdiğini senden saklamam. Aynı vakitte burada hissettim, müteessir ve müteellim oldum. Sonra senin gibi ehli tahkik bir alimin Risale-i Nur'a oraca ehemmiyetli bir hizmete vesile olacak Sabri'nin oraya gelmesi ikinizden büyük bir hizmet-i nuriye beklerken bilakis üç cihetle Nur'a zarar geldiğini hissettim ve gördüm. Acaba neden bu zarar olmuş diye düşünürken iki üç gün sonra haber aldım ki Sabri manasız ve lüzumsuz seninle münakaşa etmiş. Sen de hiddete gelmişsin, eyvah dedim. Ya Rab, Erzurum'dan imdadıma yetişen bu iki zatın münakaşasını musalahat, musalahaya tebdil et diye dua ettim. Risale-i Nur'un ihlas lemalarında denildiği gibi, şimdi ehli iman değil Müslüman kardeşleriyle belki Hristiyanın dindar ruhanileriyle ittifak etmek ve medar ihtilaf meseleleri nazara almamak, niza etmemek gerektir. Çünkü küfür mutlak hücum ediyor. Senin hamiyeti diniyen ve tecrübe-i ilmiyen ve nurlara karşı alakan sebebiyle senden rica ediyorum ki, Sabriyle geçen macerayı unutmaya çalış ve onu da affet ve helal et. Çünkü o kendi kafasıyla konuşmamış. Eskiden beri hocalardan işittiği şeyleri lüzumsuz münakaşayla söylemiş. Bilirsin ki büyük bir hasene ve iyilik çok günahlara kefaret olur. Evet, o hemşehrimiz Sabri hakikaten Hakikaten nura ve nur vasıtasıyla imana öyle bir hizmet eylemiş ki bin hatasını affettirir. Sizin âli cenaplarınızdan o nur hizmetleri hatırı için dost bir hemşehri ve nur hizmetinde bir arkadaş nazarıyla bakmalısınız. Sahabelerin bir kısmı o harplerde adalet-i izafiye ve nisbiye ve ruhsat-ı şeriyeyi düşünüp tabi olarak Hazreti Ali'nin radıyallahu anh takip ettiği adalet-i hakikiye ve azimet-i şeriye ile beraber zahidane, müstagniyane, muktesidane mesleğini terk edip muhalif tarafa bu içtihat neticesinde girdiklerini, hatta İmam Ali'nin radıyallahu anh kardeşi Ukayl ve Habrül Ümme unvanını alan Abdullah İbni Abbas dahi bir vakit muhalif tarafında bulunduklarından hakiki ehl-i sünnet vel cemaat min mehasini şerriati seddu ebvabil fiten bir düstur-ı esasiye-i şer'iyeye binaen teherallahu eydiyena felnutehhiru elsinetena diyerek o fitnelerin kapısını açmayı ve bahsetmeyi caiz görmüyorlar. Çünkü itiraza müstahak birkaç tane varsa tarafgirlik damarıyla büyük sahabelere, hatta muhalif tarafında bulunan Ali Beyt'in bir kısmına ve Talha radıyallahu anh ve Zübeyir radıyallahu anh gibi aşere-i mübeşşereden büyük zatlara itiraza başlar. Zem ve adavet meyli uyanır diye ehl-i sünnet o kapıyı kapamak taraftarıdır. Hatta ehl-i sünnetin ve ilmi kelamın azim imamlarından meşhur Sadeddin Taftazani Yezid ve Velid hakkında teleyin-i tadliline cevaz vermesine mukabil Seyyid Şerif-i Cürcani gibi ehl-i sünnet ve cemaatin allameleri demişler. Gerçi Yezid ve Velid zalim ve, gad ve gaddar ve facirdirler fakat sekerata imansız gittikleri gaybidir. Ve kat'i bir derecede bilinmediği için şahısların hakkında nasıl kat'i ile nasıl kat'i ve delili kat'i bulunmadığı vakit imanla gitmesi ihtimali ve tövbe etmek ihtimaliyle öyle hususi şahsa lanet edilmez. Belki lanetullahi ala zalimine vel münafıkin gibi umumi bir ünvan ile lanet caiz olabilir. Yoksa zararlı lüzumsuzdur diye Sadeddin Taftazani'ye mukabele etmişler. Senin müdakikhane ve alimane mektubuna, mektubuna karşı uzun cevap yazmadığımın sebebi hem ehemmiyetli hastalığım ve ehemmiyetli meşgalelerim içinde acele bu kadar yazabildim. Kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Dahiliye vekiliye, dahiliye vekiliyle hasbihalden bir parçadır. Hiçbir tarihte ve zemin yüzünde emsali vuku bulmayan bir zulme ve on vecihle kanunsuz bir gadre ve tazike hedef olmuşum. Şöyle ki, hem şiddetli suikast eseri olarak zehirlenmeden hasta, hem gayet zayıf, yetmiş bir yaşında ihtiyar, hem kimsesiz, acınacak bir gurbette, hem palto ve fanila ve papucunu satmakla maişetini temin eden fakirül hal, hem yirmi beş sene münzevi olmasından binden ancak tam sadık bir adam ile görüşebilen bir merdümgiriz, Bir merdümgüriz mütevahhiş hem yirmi sene hayatını ve eserlerini üç mahkeme ve Ankara ehli vukufu inceden inceye tetkikten sonra bil ittifak beraatine ve eserleri vatana, millete zararsız olarak menfaatli olmasına karar verilmiş bir masum, hem eski harbi umumide ehemmiyetli hizmet etmiş bir evlad vatan, hem şimdi bu milleti, bu vatanı anarşilikten ve ecnebi ifsatlarından kurtarmak için meydandaki tesirli asarıyla bütün kuvvetiyle çalışan bir hamiyetperver ve mahkemede ve mahkemede yetmiş şahitle ispat edildiği gibi yirmi beş senede bir gazeteyi okumayan, merak etmeyen ve yedi sene harbi umumiye bakmayan, sormayan, bilmeyen ve eserlerinde kuvvetli delillerle siyasetten bütün bütün alakasını kestiğini ispat eden ve dünyanıza karışmadığını adliyeleriniz resmen itiraf ettiği, ettiği bir zararsız adam, hem ahiretine ve ihlasına zarar gelmemek için şiddetle teveccühü ameden kaçan ve kardeşlerinin onun hakkındaki hüsnü zanlarından ve medihlerinden çekinen, beğenmeyen bu biçare Said'e başta dahiliye vekili olan sen, Afyon valisini ve Emirdağ zabıtasını musallat edip her gün bir ay hapsi münferit azabını çektirmek ve tecrid-i mutlak içinde tek başıyla bir hapsi münferitte durmaya mecbur etmeye hangi maslahatınız iktiza eder? Hangi kanun bu dehşetli gadre müsaade eder diye hukuk-u umumiyeyi muhafaza eden adliyenin yüksek dairesi vasıtasıyla dahiliye vekiline beyan ediyorum. Zulmen bütün hukuku medeniyeden ve insaniyeden ve yaşamak hakkından mahrum edilen Said Nursi radıyallahu anh. Eski dahiliye vekili şimdi parti katibi umumisi Hilmi Bey. Evvela yirmi sene zarfında bir tek istida dahiliye vekiliyken sana yazdım. Fakat yirmi senelik kaidemi bozmadım. Hem eski dahiliye vekili hem şimdi katibi umumi sıfatlarıyla seninle konuşacağım. yirmi sene hükümetle konuşmayan tek bir defa hükümet hesabına hükümetin büyük bir rüknüyle konuşan adam on saat kadar söylese azdır. Onun için siz benimle konuşmayı bir iki saat müsaade ediniz. Saniyen şimdi partinin katibi umumisi itibarıyla size bir hakikati beyan etmeye kendimi mecbur biliyorum. Hakikat de şudur. Senin katibi umumi olduğun Halk Fırkası'nın millet karşısında gayet ehemmiyetli bir vazifesi, vazifesi var. O da şudur. Bin seneden beri alemi İslamiyeti kahramanlığıyla memnun eden ve vahdet-i İslamiye'yi muhafaza eden ve alemi beşeriyetin küfr-ü mutlaktan ve dalaletten şanlı bir surette kurtulmasına büyük bir vesile olan Türk milleti ve Türkmüş, Türkleşmiş olanların din kardeşleri. Eğer şimdi eski zaman gibi kahramancasına Kur'an'a ve hakaik imana sahip çıkmazsanız ve doğrudan doğruya hakaiki Kur'aniye ve imaniyeyi tervice çalışmazsanız size katiyen haber veriyorum ve kat'i hüccetlerle ispat ederim ki alem-i İslam'ın muhabbet ve uhuvveti yerine dehşetli bir nefret ve kahraman ve kahraman kardeşi ve kumandanı olan Türk milletine bir adavet ve şimdi alem-i İslam'ın mahva çalışan küfr-ü mutlak altındaki anarşiliğe mağlup olup, alem-i İslam'ın kalesi ve şanlı ordusu olan bu Türk milletinin parça parça olmasına ve şark, şark-ı şimaliden çıkan dehşetli ejderhanın istila etmesine sebebiyet vereceksiniz. Evet, hariçte iki dehşetli cereyana karşı bu kahraman millet Kur'an kuvvetiyle dayanabilir. Yoksa küfr-ü mutlakı, istibdad-ı mutlakı, sefahat-i mutlakı ve ehli namusun servetini serserilere ibaha etmesini alet ederek dehşetli bir kuvvetle gelen bir cereyanı durduracak, ancak İslamiyet hakikatiyle mezcolmuş, ittihat etmiş ve bütün mazideki şerefini İslamiyet'te bulmuş olan bu milletteki din kuvveti ve iman bütünlüğüdür. Evet, bu milletin hamiyetperverleri, milliyetperverleri her şeyden evvel bu mümteziç, müttehit milliyetin can damar hükmünde olan hakaik-i Kur'aniyeyi terbiye-i medeniye yerine ikame etmek ve düstur hareket yapmakla o cereyanı durdurur inşallah. İkinci cereyan, eğer siz hamiyetperver, milliyetperver adamlar gibi şimdiye kadar cereyan eden ve medeniyet hesabına mukaddesatı çiğneyen usulleri muhafazaya çalışıp, üç dört şahsın inkılap namındaki yaptıkları icraatı esas tutarak, mevcut haseneleri ve inkılap iyiliklerini onlara verip ve mevcut dehşetli kusurlar millete verilse, o vakit üç dört adamın üç dört seyyiyesi üç dört milyon seyyiye olup, bu kahraman ve dindar milleti ve İslam ordusu olan Türk milletinin geçmiş asırlardaki milyarlar şerefli merhum ordularına ve milyonlarla şehitlerine ve milletine büyük bir muhalefet ve ervahına bir manevi azap ve şerefsizlik olmakla beraber, o üç dört inkılapçı adamın pek az hisseleri bulunan ve millet ve ordunun kuvvet ve himmetiyle vücut bulan haseneleri o üç dört adama verilse o üç dört milyon iyilikler üç dört hasene inhisar edip küçülür, hiçe iner, daha dehşetli kusurlara kefaret olamaz. Salisen size karşı elbette çok cihetlerle dahili ve harici muarızlar var. Eğer bu muarızlarınız hakaik-i imaniye namına çıksaydı birden size, sizi mağlup ederdi. Çünkü bu milletin yüzde doksanı bin seneden beri anane-i İslamiye ile ruh ve kalp ile bağlanmış. Anane-i İslamiye ile ruh ve kalp ile bağlanmış. Zahiren muhalifi fıtratındaki emre itaat cihetiyle serfuru etse de kalben bağlanmaz. Hem bir Müslüman başka milletler gibi değil. Eğer dinini bıraksa anarşist olur. Hiçbir kayıt altında kalamaz. İstibdad-ı mutlaktan, rüşvet-i mutlakadan başka hiçbir terbiye ve tedbire, tedbirle idare edilmez. Bu hakikatin çok hüccetleri, çok misalleri var. Kısa kesip sizin zekavetinize havale ediyorum. Bu asrın Kur'an'a şiddetle ihtiyacını hissetmekte İsveç, Norveç, Finlandiya'dan geri kalmamak size elzemdir. Belki onlara ve onlar gibilere rehber olmak vazifenizdir. Siz şimdiye kadar gelen inkılap kusurlarını üç dört adamlara verip, şimdiye kadar umumi harp ve sair inkılapların icbarıyla yapılan tahribatları, hususan anane-i diniye hakkında tamire çalışsanız, hem size istikbalde çok büyük bir şeref ve ahirette büyük kusuratlarınıza kefaret olup, hem vatan ve millet hakkında menfaatli hizmet ederek milliyetperver, hamiyetperver namına müstahak olursunuz.
Rabian, madem ölüm öldürülmüyor ve kabir kapısı kapanmıyor ve madem siz de herkes gibi kabre koşuyorsunuz ve madem o kat'i ölüm ehli dalalet için idam ebedidir, yüz bin cemiyetçilik ve dünyaperestlik ve siyasetçilik onu tebdil edemez. Ve madem Kur'an o idam ebediyi ehli iman için terhis tezkeresine çevirdiğini güneş gibi ispat eden Risale-i Nur elinize geçmiş ve yirmi seneden beri hiçbir filozof, hiçbir dinsiz ona karşı çıkamıyor, bilakis dikkat eden, dikkat eden filozofları imana getiriyor. Ve bu on iki sene zarfında dört büyük mahkemeniz ve filozof ve ulemadan mürekkep ehli vukufunuz Risale-i Nur'u tahsin ve tasdik ve takdir edip iman hakkındaki hüccetlerine itiraz et, edememişler. Ve bu millet ve vatana hiçbir zararı olmamakla beraber hücum eden dehşetli cereyanlara karşı Sedd-i Zülkarneyn gibi bir Sedd-i Kur'ani olduğunu, olduğuna Türk milletinden, hususan mektep görmüş gençlerden yüz bin şahit gösterebilirim. Elbette benim size karşı bu fikrimi tam nazara almak ehemmiyetli bir vazifenizdir. Siz dünyevi çok diplomatları her zaman dinliyorsunuz. Bir parça da ahiret hesabına konuşan benim gibi kabir kapısında vatandaşların haline ağlayan bir biçareyi dinle, dinlemek lazımdır. Bu istida yirmi seneden beri hiç müracaat etmediğim halde bir hiddet zamanında bir defa olarak beni tazip eden Dahiliye Vekili Hilmi'ye hitaben yazılmış. Beray malumat Afyon Emniyet Müdürü'ne gönderilmiş. Manasız lüzumsuz dört beş defa bana sıkıntı verdiler. Senin yazın böyle değil, kim sana böyle yazmış diye resmen beni karakola çağırdılar. Ben de dedim, böylelere müracaat edilmez, yirmi sene sükutum haklıymış. Ey Emirdağ hükümeti ve zabıtası, bu hasbihali bir sene evvel yazmıştım, fakat vermedim, sakladım. Şimdi beş cihetle kanunsuz beni hususi ikametgahımda bir hizmetçiden men ve müdahale etmeleri gibi dünyada emsalsiz bir tarzda beni istibdad mutlak altına alıyorlar. Kanun namına kanunsuzluk edenleri insafa gelmek fikriyle izhar ediyorum. Bismi Subhanahu, Aziz Sıddık kardeşim, bu fani dünyada hamiyetli ve ciddi bir arkadaşım. Evvela bütün dostlarım ve hemşehrilerimden en ziyade zatınız ve bazı Erzurumlu zatların benim bu işkenceli mazlumiyet haletimde şefkatkarane ciddi alakadarlığınıza ve imdadıma fikren koşmanıza cidden çok minnettarım ve ahir ömrüme kadar unutmayacağım. Size bin maşallah ve barekallah derim. Saniyen mesleğime ve Risale-i Nur'dan aldığım dersime bütün bütün muhalif olarak ve on seneden beri fani dünyanın geçici ehemmiyetsiz hadiselerine bakmamak olan bir düstur hayatında, hayatıma da münafi olarak sırf senin hatırın ve merak ettiğin ve bu defaki uzun mektubun için vaziyetime ve zalimlerin işkencelerine ait birkaç maddeyi beyan edeceğim. Birincisi, otuz sene evvel Darül Hikmet'te azayken bir gün arkadaşımızdan ve Darül Hikmet azasından Seyyid Saadettin Paşa dedi ki, kat'i bir vasıtayla haber aldım, kökü ecnebide ve kendisi burada bulunan bir zındıka komitesi senin bir eserini okumuş, demişler ki bu eser sahibi dünyada kalsa biz mesleğimizi yani zındıkayı, dinsizliği bu millete kabul ettiremeyeceğiz. Bunun vücudunu kaldırmalıyız diye senin idamına hükmetmişler. Kendini muhafaza et. Ben de tevekkeltu alallah ecel birdir Tagayyür etmez dedim. Ben de tevekkeltu alallah, ecel birdir tagayyür etmez dedim. İşte bu komite otuz sene belki kırk seneden beri hem tevessü etti hem benimle mücadelede her bir desteği istimal etti. İki defa imha için hapse ve on bir defa da beni zehirlemeye çalışmışlar. En son dehşetli planları sabık dahiliye vekilini ve Afyon'un sabık valisini ve Emirdağ'ın sabık kaymakam ve vekilini aleyhime sevk etmeleriyle resmi hükümetin nüfuzunu bütün şiddetiyle aleyhimde istimal etmeleridir. Benim gibi zayıf, ihtiyar, merdümgiriz, fakir, garip, hizmete çok muhtaç bir biçareye o üç resmi memurlar aleyhimde öyle bir propaganda yapmış ve herkesteki korku o dereceye varmış ki bir memur bana selam etse haber aldıkları vakit değiştirdikleri için haber aldıkları vakit değiştirdikleri için casusluktan başka hiçbir memur bana uğramadığını ve komşularımın da bazıları korkularından hiç selam etmediklerini gördüğüm halde inayet ve hıfz-ı ilahi bana bir sabır ve tahammül verdi. Emsalsiz bu işkence ve bu tazyik beni onlara dehalete mecbur etmedi. Üçüncüsü, iki sene iki mahkeme ellerinde tetkik edilen bütün Risale-i Nur eczalarında kanunca bir vesile bulamayıp haşiye ya hiçbir cihetle hiçbir kanun, hatta onların bazı keyfi kanunları bize ve Risale-i Nur'a ilişmiyorlar. Veyahut şimdiki bazı kanunlar iliştiği halde koca adliyeler ve üç büyük mahkemeler istikbalde gelecek şiddetli nefret ve lanetten çekinmek için Nur'un ve bizim mahkumiyetimize cesaret edemeyip ittifakla umumumuzun beraatine ve bütün Risale-i Nur'un iadesine karar verdiler. Dağ gibi kuvvetli adliyeler çekindiği halde muvakkat bir makamda olan gaddar şahsiyetlerin bu zulmü yapmaları elbette semavatı ve arzı kızdırıyor, daha hiddetime lüzum kalmıyor. Risale-i Nur eczalarında kanunca bir vesile bulamayıp bizi ve Risale-i Nur'u beraat ettirdikten sonra Zındıka Komitesi münafık bazı memurları vesile ederek merkezi hükümete resmi bir plan çevirip bütün bütün hilaf-ı kanun olarak bütün dostlarımdan ve talebelerimden tecrit ve sıhhat ve hayatım noktasında en fena bir yerde beni nefyetmek namı altında hapsi münferid ve tecrid-i mutlak manasında beni Emirdağ'ına gönderdiler. Şimdi tahakkuk etmiş ki iki maksatla bu muameleyi yapıyorlar. Birisi eskiden beri ihaneti kabul etmediğimden beni o surette hiddete getirip bir mesele çıkararak mahvıma yol açmaktı. Bundan bir şey çıkaramadıkları için zehirlendirmek vasıtasıyla mahvıma çalıştılar. Fakat inayet-i ilahiye ile nur şakirtlerinin duaları tiryak gibi, panzehir gibi ve sabır ve tahammülüm tam bir ilaç gibi o plana hakim bıraktı. O maddi ve manevi zehirin tehlikesini geçirdi. Gerçi hiçbir tarihte, hiçbir hükümette bu tarzda işkenceli zulümler kanun namına, hükümet namına yapılmadığı halde damarlarıma dokunduracak tarzda mütemadiyen tarassutlarla herkesi ürkütmekle beni hiddete getiriyordum. Fakat birden kalbime ihtar edildi ki bu zalimlere hiddet değil acımalısın. Onların her birisi pek az bir zaman sonra sana muvakkaten verdikleri azap yerinde bin derece fazla baki azaplara ve maddi ve manevi cehennemlere maruz kalacaklar.
Senin intikamın bin defa ziyade onlardan alınır ve bir kısmı aklı varsa dünyada kaldıkça geberinceye kadar vicdan azabı ve idam-ı ebedi korkusuyla işkence çekecekler. Ben de onlara karşı hiddeti terk ettim, onlara acıdım, Allah ıslah etsin dedim. Hem bu azap ve işkenceler pek büyük sevap kazandırmakla beraber Risale-i Nur şakirtleri yerine ve onların bedeline benimle meşgul olup yalnız beni tazip etmeleri nurculara büyük bir fayda ve selametlerine hizmet olması cihetinde de Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum ve müthiş sıkıntılarım içinde bir sevinç hissediyorum. Dördüncüsü, senin mektubunda benim istirahatimi ve eğer iktidarım olsa benim Şam ve Hicaz, taraf, Hicaz tarafına gitmeme dair sizin hükümeti hazıraya müracaat maddesi ise, evvela biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam da buraya gelmek lazımdı. Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var. Binler ruhum olsa, binler hastalıklara müptela olsam ve zahmetler çeksem yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için burada kalmaya Kur'an'dan aldığım dersle karar verdim ve vermişiz. Saniyen bana karşı hürmet yerine hakaret görmek noktasını mektubunuzda beyan ediyorsunuz. Mısır'da, Amerika'da olsaydınız tarihlerde hürmetle yad edilecektiniz diye yazıyorsunuz. Aziz dikkatli kardeşim, biz insanların hürmet ve ihtiramından ve şahsımıza ait hüsnü zan ve ikram ve tahsinlerinden mesleğimiz itibarıyla cidden kaçıyoruz. Hususan acip bir riyakarlık olan, şöhretperestlik ve cazibedar bir hotruşluk olan tarihlere şaşalı geçmek ve insanlara iyi görünmek ise nurun bir esası ve mesleği olan ihlasa zıttır ve münafidir. Onu arzulamak değil, bilakis şahsımız itibarıyla ondan ürküyoruz. Yalnız Kur'an'ın feyzinden gelen ve icaz-ı manevinin, icaz-ı manevisinin lemaatı olan ve hakikatlerinin tefsiri bulunan ve tılsımlarını açan Risale-i Nur'un revacını ve herkesin ona ihtiyacını hissetmesini ve pek yüksek kıymetini herkes takdir etmesini ve onun pek zahir manevi keramatını ve iman noktasında zındıkanın bütün dinsizliklerini mağlup ettiklerini ve edeceklerini bildirmek, göstermek istiyoruz ve onu rahmet-i ilahiyeden bekliyoruz. Şahsıma ait ehemmiyetsiz ve cüz'i bir maddeyi haşiye olarak beyan ediyorum. Madem Recep Bey ve Kara Kazım seninle dost ve zannımca eski Said'le de münasebetleri var, onlardan iyilik istemek değil, belki bana karşı selefleri gibi manasız, lüzumsuz tazik ve zulme meydan vermesinler. Hakikaten buranın maddi ve manevi havasıyla imtizaç edemiyorum. Sıkıntılarım pek fazla, ikametgahımı hem dışarıdan hem içeriden kilitliyorum. Her cihetle yalnızım ve bir cihette de komşusuz, sıkıntılı bir odada hasta bir halde hayatımı geçiriyorum. Bazen bir günü Denizli'de bir ay hapisten fazla beni sıkmış. Bu yirmi sene dehşetli zulüm ile hürriyetime ve serbestiyetime ilişmek artık yeter. Zaten iki sene mahkemelerin tetkikatıyla Ve aleyhimdeki münafıkların planları akim kalmasıyla katiyen tebeyyün etmiş ki, şahsımda ve nurlarda bu vatan ve millete zarar tevehhüm etmekle daha kimseyi kandıramazlar. Ben de herkes gibi hürriyetime sahip olsam, belki tebdili hava için mutedil havası bulunan bu kazanın bazı köylerine gitmeme müsaadekar bir işar olsa münasip olur. Size ve oradaki nur dostlarıma çok selam ve dua ediyoruz. El-Baki huvel-Baki, Said Nursi radıyallahu anh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.